Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda benden yine çok fazla istediğiniz Fransa ile başlangıç rehberini yapacağız. Rehbere geçmeden önce şunu anlatmak istiyorum. Fransa ile çok agresif bir oyun tarzı var. Achievement almak için Big Blue Blob Achievement eğer bilmiyorsanız. Bununla ilgili bir canlı yayın yaptım ve Achievement'ı o canlı yayında aldık. İsterseniz direkt izlemek için Twitch kanalıma gidebilirsiniz. Açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Orada geçmiş yayınlardan bulabilirsiniz. Ya da şu an YouTube'da yüklemiş bile olabilirim Big Blue Blob Achievement'ını editleyip bir şekilde. Dediğim gibi eğer vahşi bir şekilde oynamak istiyorsanız oradaki videoyu izleyin ve aynısını yapın. Ama ben buradaki başlangıcımı tamamen normal bir Fransa'ya göre yapacağım. Ki zaten emin olun normal Fransa bile çok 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 güçlü. Her zamanki gibi bir tane diyet alıyorsunuz. Papa görevi çok iyidir. Papa görevini alın çünkü Papa sizi excommunicate edebiliyor. O yüzden zaten ilişki geliştireceğiz onunla. Daha sonra buradan verebileceğiniz Supremacy over the Crown'u kesinlikle verin. Daha sonra burada istediğinizi verebilirsiniz. Ben burada ucuz advisor'ı da alıp bitirmek istiyorum. Siz istiyorsanız bir tane Monopoly de verebilirsiniz ama toprak fethedeceğimiz için çok da mantıklı olmaz. Buradan ucuz advisor'ımızı alalım hemen. Daha sonra Oversight by the Clergy alalım. Başka bir şey almamıza gerek yok ama bir tane Monopoly vermek istiyorum ben. Çünkü merkantilizmimizi arttıracak. Ucuz olanı veriyorum özellikle. Daha sonra buradan da ne verebilirsiniz? Private Trade Fleet verebilirsiniz. Bir de burada ucuz advisor verin ve bitiririm çünkü burada Prestige ve borç çekeceğiz daha sonra. Onlar için saklıyorum burayı. Hemen şöyle advisor'larınızı da alayım. Burada iki tane ucuz advisor var. İstediğinizi alabilirsiniz. Benim tavsiyem şu: Inflation Reduction almanız. Çünkü daha yaşı genç ve daha geç ölür. Daha sonra burada da ucuz advisor'ınız var. Bunu alın Improve Relations'ta. Burada ucuz advisor'ınız yok. Moral veya disiplin varsa onu almayı unutmayın. Şöyle, ha bu arada arkadaşlar yine unuttum ama bu oyuna başlarken oyunun başında Burgundy ile rival olmamanıza çok dikkat edin abi. Onunla ally olmak zorundasınız. Yani zorunda gibisiniz falan da değil. Zorundasınız. Bu en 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 iyi başlangıç oluyor. Burgundy ile ally olduktan sonra şöyle Provence'la ally'larınızı bozabilirsiniz. Daha sonra İskoçya'da garantiniz var. Benim tavsiyemdir onu da bozun. Eğer çok zorlanmayacağım İngiltere Savaşı'nda diyorsanız hani bozmanıza gerek yok ama hiç gerek yok açıkçası onunla ally olmaya. Burada alabildiğiniz 3 rival genelde bu üçlüsü oluyor. Onu fark ettim. Siz bu üçlüyü alabilirsiniz. Başka rival seçeneğiniz varsa başka rival'larınızı da alabilirsiniz. Şimdi Iberia Yarımadası'nda istediğinizi yapın. Gerçekten hiç önemli değil. İsterseniz bunlardan birini ally alın, isterseniz almayın. İstiyorsanız biz Castile alalım. Büyük ihtimalle ikisi de her zaman sizi ally olarak alacaklardır. Şöyle hemen ordumuzu sınıra da götürelim. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Bence yok arkadaşlar. Şimdi size ufaktan bir durumdan bahsetmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Eğer Fransa'yı bilmiyorsanız veya İngiltere videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Veya Fransa oynadıysanız biliyorsunuzdur. Main event dediğimiz bir event var. 1445 yılında geliyor genel olarak. Bazen uzayabiliyor 46-47. Bu şöyle en basitinden anlatacağım. Event'e tıkladıktan sonra iki taraf da savaşı seçerse Ve genelde savaşı seçiyorlar. Savaş çıkıyor ve bu savaşın sizin için şöyle bir avantajı var Fransa olarak. Siz savunma tarafında oluyorsunuz çünkü savaş eventle İngiltere açmış oluyor. Bu sebepten dolayı o sırada kim ally'ınızsa hiçbir şey yapmadan zaten direkt onlar savaşa dahil oluyor ve İngiltere de hiçbir ally'ını çağırmıyor. Yani çok rahat bir şekilde o savaşı kazanabiliyorsunuz. Ama asla o savaşa girmeyin. Neden? Çünkü arkadaşlar sizin zaten burada core'unuz var. EU4'te şöyle bir şey var çoğu kişinin bilmediği. Siz hangi savaş sebebiyle savaş açarsanız o savaş sebebiyle toprakları almış oluyorsunuz. Mesela Reconquest savaşı açıp Reconquest'iniz olmayan toprak alırsanız ekstra aggressive expansion yiyorsunuz. Reconquest gibi almıyorsunuz. Ve bizim Reconquest gibi bir özelliğimiz varken neden bunu kullanmayalım diyoruz. Burada yapacağımız tek şey ayın 11'inde direkt Reconquest savaşı açmak. Bu şekilde hem daha az aggressive expansion alıyoruz. Neredeyse hiç aggressive expansion almayacağız. Hem de daha fazla toprak alabileceğiz. Bunu da zaten göreceksiniz. İstiyorsanız kendiniz deneyin. Farkı anlarsınız. Şöyle çok güzel generallerimiz var. Onu koyuyorum. Heir'ımız bir tık kötü. O yüzden heir'ınızı da general yapabilirsiniz. Şöyle order'ımızı getirelim. Bu arada subject'lerinizde bir tık ilişki geliştirdikten sonra, hatta istiyorsanız hepsiyle evlenin. Bunları yaptıktan sonra abi hepsinden Transfer Trade Power yapın. Güçlerini alın. Bu arada dediğim gibi istiyorsanız İspanya ile de evlenebilirsiniz ki hani biz yapalım hemen görün diye. Bazen hatta İngiltere Savaşı'na bile geliyorlar Portekiz'i çağırdığımız için. Ben Papa ile ally olmayacağım. Sadece ilişki geliştireceğim. Papa ile ilişki geliştirmek çok önemli. Ally olabiliyorsanız olun. İlişki geliştirmek ama çok önemli. Çünkü excommunicate edebiliyorsunuz bazen. Bu arada yine bir şeyden daha bahsedeceğim. Bunu da %90 görüyorum. Burgundy ile ally olduğunuz zaman sizinle ally'lığı bozmak isteyecektir bir süre. Yine %90 ihtimalle bu işler geldikten sonra bozmayabilir. Bozabilir. Tamamen RNG aslında bu. Şimdi biz ordularımızı koyduk abi. İngiltere'nin herhangi bir saçma ally'ı var mı? Yok. Ayın 11'inde ben direkt savaş açacağım bu arada. Burgundy ile ilişki geliştirmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Atıyorum Offer Military Access falan yapabilirsiniz. Şu savaşımızı açalım öncelikle. Portekiz çağırdığımda Castile geliyor mu diye bakıyorum. Gelmiyor. Daha sonra ne yapıyorum? Bakın burada yine önemli bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Çok kolay bir hedef seçin ki o hedefi hemen işgal edip war score'unuzu arttırın. Atıyorum gidip de Caen'i seçerseniz, Laborde seçerseniz o kaleler düşene kadar çok zaman geçecek ve war score'da eksiniz olacak. O yüzden benim tavsiyem Maine olarak veya Alencon herhangi bir şeyini alın. Savaş sebebi olarak öyle savaş açın. Şöyle hemen ordularımızı yollayalım. Hiçbir ordusu yoktur İngiltere'nin anakarasında. Bunun garantisini verebilirim size. Şöyle rahatça siege'leyebilirsiniz. Daha sonra benim tavsiyem, yine benim tavsiyemdir bu. Şöyle Divert Trade Power yapalım. Vasallarınızı supportive alın ve siz kendiniz kontrol edin abi. Çünkü bazen salak salak hareketler yapabiliyorlar. Bu arada Burgundy'de büyük ihtimalle diğer ay ilişkisi düzelecek ve onu da savaşa çağırabileceğiz. O da çok önemli aslında onu savaşa çağırabilmemiz. Hızlıca siege'leri yapalım. Aynen. Şu an gitti bile. Promised Land diyelim ve savaşa çağıralım Burgundy'yi de. Burada evlenmeyi de unutmayın Burgundy ile.
Şu an her şey gayet güzel gidiyor açıkçası. Şöyle şunun supportive'ini açtık mı? Açmışız. Güzel. Sen de buraya gel. Bizim abi hemen size Portekiz Savaşı'nı anlatayım. Lizbon'u ve Ceuta'yı almamız lazım. Başka da önemli bir şey yok. Bu ikisini işgal etmeme şansınız yok arkadaşlar. Bu ikisini işgal edeceksiniz. Ya başka lüksünüz yok. Başka gerçekten öyle bir lüksünüz yok. Şimdi buradaki ordularımızı çekelim. Çünkü burada neredeyse işimiz bitti. Şurada 1K bırakıp bunun attachment'ını açmak istiyorum. Kastil evlenmek istiyor. Tabii ki de evleniriz. İstiyorsanız boş advisor'larınızı şöyle iş geliştirmek için vasallarınızı kullanabilirsiniz. Şu adamı buradan çekebilirim çünkü zaten burayı işgal edecekler abi. Göstereyim zaten. İşgal bizde. Burgundy ve onun küçük partnerleri işgal ediyor bizim yerimize. Burada Portekiz girdi. Burada yine önemli bir nokta var arkadaşlar. Portekiz genelde buraya saldırıyor. Buraya dikkat etmeniz lazım. Ben hiç dikkat etmedim. Ama büyük ihtimalle kazanacağız. Siz dikkatli edin abi. Papa ile ilişki kaybetme var. Tabii ki de istemiyorum. Burayı biz kazandık. Ama dediğim gibi siz yine de çok dikkatli olun. Sıkıntılı bir yer yani orası. Şimdi ne yapıyoruz abi? Hemen hızlıca şu Lizbon'a gidelim. Lizbon'a gitmemiz için Aragon'dan bir askeri geçiş almamız lazımmış. Alalım hemen Aragon'dan askeri geçiş. Şöyle Lizbon'a doğru ilerleyelim. Hatta Lizbon'u istiyorsanız Burgundy'ye işaretleyelim. Biz Ceuta'yı işgal edelim. Aynen öyle yapalım. Şöyle gemilerimizi de Cebel Tarık'a getirirsem. Bir tane amiral verin bu arada. Yoksa Portekiz donanması sizinle karşılaşabilir. Burada yine savaş alıyor. Bilmiyorum, kazanabiliriz aslında. Büyük gemisi yok. Bizim büyük gemimiz var. Aynen kazanıyoruz. Burada önemli olan tek şey Ceuta'ya geçmesi birliklerinizin derken bizim gemiler patlamaya başladı. Onun da patlıyor ama onun daha çok patlayacak şimdi. Aynen. Bizim gemiler patlıyor mu? Patlamadı. Tamam. Burada önemli olan tek şey arkadaşlar, Ceuta'ya geçmeniz için donanma üstünlüğünün olması lazım. Hani bir aylık savaşı kazansanız zaten burada yeterli olacaktır. Bayağı bir gemi kaybettik ama gerçekten önemli değil. Sadece şuraya geçmek istiyorum. Hop, Labor da düşmüş bu arada. Çok hızlı düştü. Burası düştüğüne göre bu adamı bu Evora'ya alabiliriz. Çünkü bu komutan çok iyi. Tamam, şu an donanmamızı çekebiliriz. Çünkü ordumuz zaten buraya geldi. Şimdi Portekiz'i işgal edeceğiz. Carpus Siege yapabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz bu arada. Yine Papa ile ilişki kaybetme görevi geldi.
Papayla bu sefer ilişki kaybedeceğim çünkü bayağı bir şey veriyor. Bir stability bayağı benim için önemli. O yüzden istiyorsanız bununla ilişkiyi nasıl geliştirebiliriz? Şöyle arkadaşlar, Papa'yı bir tane garanti atıyorum. 86 ilişki oldu. Aylık 4 ilerliyor, tamam. Event bitene kadar zaten büyük ihtimalle almış olacağız biz estate görevimizi ve Cannes'e düştü. Artık bütün ordular oraya sevk edilebilir. Şöyle şuradaki orduları ateşini kaldıralım. Kale işgal edilmemiş. O zaman kaleyi işgal edelim. Ateşi bırakmayın. Şöyle şurada İngiliz orduları da böyle arada çıkartma yapacaktır. Özellikle şu Hollanda bölgesine geliyorlar. Aynen bu şekilde olduğu gibi onları stack wipe atın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Portekiz'e full işgal edildi. Artık savaştan çıkartmaya hazır. Kastilya ve İngiltere ile ally'larını bozuyorum ben. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bütün parasını alıyorum. Ceuta'daki toprağı almanız çok önemli. Neden Ceuta'yı bu kadar çok istiyorum? Öncelikle bir alalım. Ceuta'yı bu kadar çok istememin sebebi şu arkadaşlar. Ceuta'da hem Afrika bölgesinde bir toprak olarak sayıldığı için burada çağ görevini tamamlıyoruz ki bu çok önemli. Bakın şurada ilk zaten tamamlayabileceğiniz çağ görevi bu, en kolayı da bu. İki kıtada toprağınız olsun diyor ve biz Afrika'da alabileceğimiz tek toprağı alıyoruz. Daha sonra Fransa ile herhangi bir kıtadan toprak almanız çok zor olacak. Bu savaşta bunu alın. Kaleyi yıkıyorsunuz. Daha sonra Trade Company'ye verebilirsiniz eğer DLC'niz varsa. Daha sonra da işimiz bittikten sonra Çağla Morocco'ya bu toprağı 150-200 dukata zaten rahatça satabiliyorsunuz. Yani o toprağı almanız aslında çok çok önemli. Daha sonrası çok kolay bu savaşın. Sadece bekleyeceksiniz arkadaşlar. Savaş skorunuz burada anakaradaki toprakları almaya yettiği zaman ki bu da 55 falan yapıyor. İngiltere'yi savaştan çıkartacaksınız. Bu süreç içerisinde neler yapabilirsiniz ondan bahsedeyim. Provence'a claim atmanıza gerek yok ama Aragon'a kesinlikle claim atın. Aragon'a savaş açmanız çok önemli aslında. Nedeni de şu dostlar. Eğer Aragon'u rival alabilirseniz ki alırsınız bu savaştan sonra. Çünkü biz ilk başta oyunun başına Litvanya'yı PU'ya pardon rival'ı seçtik. Yüksek ihtimalle siz de Litvanya PU'dan düşecektir ve burada bir tane slotunuz açılacaktır. Bu açılan slota da siz Aragon'u seçeceksiniz. Aragon'u seçtikten sonra da Aragon'a savaş açacaksınız ve açtığınız savaştan da hem humiliate alacaksınız hem de bir toprak ya buradan alırsınız ya da buradan alırsınız. O sizin ne kadar agresif oynayacağınıza bağlı. Şu an ben bunu büyük ihtimalle yapmayacağım çünkü Avusturya ile ally ve bu savaş çok zorlu olur. Ama istiyorsanız bu savaşın gidişatına göre onu da yapabiliriz. Bu arada şu an Maine'i alıyor. Bu sizde de olabilir. Benim savaş sebebim olduğu için Maine'i geri alacağım bu adamlardan. Hatta Burgundy benim yerime yapıyor bile. Şurayı da alıyorlar. Hatta burayı benim bizzat kendimin alması lazım. Çünkü Burgundy bir toprağı istiyor olabilir. Gidelim.
Burada şu yardım yollamayın bu arada. İngiltere İç Savaşı'na. Bu kaleyi de düşürdük. Bu arada bunu zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Kalelerinizi vasallarınıza verin. Bu şekilde aylık bir dukat kaybetmiş olursunuz. Hızlı bir şekilde Maine'i geri alın. Çünkü benim savaş sebebim Maine'di. Sizin savaş sebebiniz neyse siz de onu geri alın eğer işgal edilmişse. Bu size war score olarak eksiye yol açıyor. Ordu masraflarınızı kısabilirsiniz. Bu saatten sonra sadece bekleyeceksiniz ve war score'un artmasını bekleyeceksiniz. Hatta bakalım bir deneyelim. Belki oluyordur bile. Şimdi ne alacağız? Burada kesinlikle Gascony'yi almanız lazım. Bu en önemli şey. Görev ağacını açmanız için. Büyük ihtimalle bütün Normandiya'yı alamayacaksınız. Şimdi burada yine ufak bir hatırlatma yapacağım. Benim oynadığım gibi oynamak istiyorsanız, bu arada kaleyi de Burgundy'ye vermeyi unutmayın. Benim oynadığım gibi sert agresif bir şekilde oynamak istiyorsanız bir tane toprak burada İrlanda'dan alacaksınız. Ama ben normal bir Fransa oynamak istediğim için oradaki toprağı almıyorum ve biraz daha bekleyeceğim. Buradan bir iki toprak daha alıp savaşı bitiririz. Bu arada arkadaşlar şöyle rival'larınızı insult atmayı unutmayın. Neden bedava Monarch Point'leri istemeyelim ki? Şöyle bir tane Avusturya'ya. Diğeri de eğer değiştirdiyseniz Aragon'a, değiştirmediyseniz de Litvanya'ya atarsınız. Şöyle buradan da bir Monarch Point alıyoruz. Fransa'nın başlangıç kralı normal bir seviyede. Bir de böyle ekstra alırsanız gördüğünüz gibi 9-18 gibi güzel bir mana generation'a sahibiz. Bu arada Diplo'da focus'taymışız oyun başından beri. Sizin eğer DLC'niz varsa tabii ki de bunu kaldırırsanız her şey eşit olur. 19, 18, 9 çok önemli çünkü bir sürü toprak alacağımız için admin'e en fazla ihtiyacımız olacak. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi savaşı bir tık uzattık. Ben neredeyse bütün core'larımı geri alıyorum. Sadece bir toprak bıraktım çünkü İngiltere orayı vermiyor. Yani savaşı biraz daha uzatırsanız büyük ihtimalle verir. Ama çok da vakit kaybetmenin bir anlamı yok. 1449 senesinde güzel bir barış anlaşmasını yapıyoruz. Burgundy'ye bir toprak verdiniz. Biraz sinirli olabilir. Onun için Burgundy ile ilişki geliştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle görev ağacımıza baktığımız zaman çok güzel bir permanent claim alıyoruz. Bu çok önemliydi aslında. Biliyorsunuz oyunun başında Provence'la alaylığımızı bozduk. Bunun sebebi onu direkt bu savaştan sonra saldırmamızdı. Bu sebepten dolayı Gascony'yi almanız çok önemli. Çünkü Gascony'yi aldığınız zaman bu claimleri alıyorsunuz. Daha sonra şöyle ufaktan bir isterseniz Fransa'nın görev ağacını inceleyelim arkadaşlar. Şöyle en sola gittiğimiz zaman Brittany'ye ve donanmaya odaklanıyor. Brittany'yi aldığınız zaman veya subjugate yaptığınız zaman 100 diplomatic power alıyorsunuz. Bu sebepten dolayı subjugate yapmanızı herkes tavsiye eder. Daha sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buradaki toprağa, şu Finistre'ye bir tane dockyard inşa ettiğiniz zaman size 5 tane büyük gemi veriyor. Bu bayağı iyi aslında. Bayağı bayağı iyi. Bununla birlikte zaten İngiltere'yi çok kolay çıkarsınız. İrlanda'dan toprak almanıza bile gerek yok. Eğer İngiltere'ye çıkmak çok kolay. Böyle indiğiniz zaman daha sonra burada Defeat the English, burada İskoçya ile vasallama falan filan derken burada İngiltere ile odaklanabileceğiniz bir ağaç var. Ben burayı çok daha tavsiye etmiyorum. Hani çok da önemli bir ağaç değil. Buralar çok daha önemli çünkü Avrupa'da size bir sürü permanent claim veriyor ve bir sürü oyun sonuna kadar gidecek modifier'lar veriyor. Şöyle en sağa bakarsanız bu biraz daha oyun sonuna yönelik şeyler.
Burada anlattığı şey Fransa bölgesinde subject'iniz olmasın arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman Government Reform alıyorsunuz ama ondan önemlisi aşağıdaki görevi açıyorsunuz. Burada da zaten yine late game dediğim için Protestanlık ve reformu çıktıktan sonra alabileceğiniz çok basit bir görev var. Bundan sonra da aşağı indiğiniz zaman Crown Land'iniz arttığı zaman alabileceğiniz bir şey ve bu çok önemli. Yıllık Prestige artı 0.50 ve yıllık Absolutism 0.50 alıyorsunuz. Oyun sonuna kadar size önemli demem ve oyun sonuna kadar gideceğini dememin sebebi bu aslında. 33 Prestige ve 2 tane tax alıyorsunuz Paris'e ve event geliyor. Versailles Sarayı eventi. Burası dediğim gibi biraz tall oynama ve gerçekten oyun sonuna odaklı yerler. O yine oyun sonuna kadar National Unrest eksi 1 ve Stability Cost Modifier eksi 20 alıyorsunuz. Daha sonra böyle indiğiniz zaman zaten tek tek bakarsınız. Burada da permanent claim'ler oluyor genelde. Şöyle gördüğünüz gibi Burgundy'ye claim'ler veriyor. Burada yine oyun sonuna gelecek bir modifier'ınız var. Naval Tradition artı 1, Local Ship Cost eksi 10 ve Local Ship Repair artı 20. Ya bilinenin aksine aslında Fransa'da donanmada önemli EU4'te. Yani görev ağacından bile bunu anlayabilirsiniz. Tabii ki de İngiltere'ye boy ölçüşürme asla ama yine de önemli. Bu arada Normandiya aldığınız zaman ne oluyor? Belki Normandiya da komple alırsınız. Şuna bastığınız zaman bu event geliyor. Bu eventte de Alencon vasal olarak çıkıyor. Onu bu arada vasal yapın, sorun yok. Aşağı indiğiniz zaman yüzyıl savaşlarını bitir. İşte Picardy'yi al. Daha sonra Calais'i al. Böyle böyle bir sürü permanent claimleriniz olacak. Daha sonra büyük ihtimalle biliyorsunuzdur Napoli ile Fransa arasındaki ilişkiyi. Buradaki görev ağacından Napoli'ye Personal Union'unuzu aldıysanız arkadaşlar Castilya'ya Restoration of Union yani PUCB'si geliyor Castilya'ya. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Şöyle yine 1500 yılına kadar büyük ihtimalle %70 şansla Fransa oynuyorsanız Napoli'ye PUCB'si gelecektir size veya hani event olarak onu göreceksiniz zaten. Büyük ihtimalle diyorum, hiç gelmeyebilir bu size. Genelde Fransalar Naples'ı PU alıyor. Bu da eventle gerçekleşiyor. Eğer siz onu alırsanız ve Naples PU'nuz olursa ve görev ağacında ilerlersiniz ki çok kolay ilerlersiniz. Burada İspanya PU kazanıyorsunuz ki bence bu çok güzel bir şey. Daha sonra buradan 20 Prestige ve 100 Diplomatic Power kazanıyorsunuz. Şöyle aşağı indiğimiz zaman da arkadaşlar burada işte Indochina'ya gitmesi Fransa'nın, daha sonra Amerika'ya gitmesi, Kanada'ya gitmesi ve Hindistan'a gitmesiyle ilgili görevler var. Bence gayet güzel. Atıyorum bir tane oyununuzu komple Fransa'nın görev ağacını bitireceğim kafasıyla oynayabilirsiniz. Bence gayet eğlenirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi biz ne yapacağız? Şimdi ben Brittany'den bir tane claim aldım. Siz de alacaksınız. Aldıktan sonra direkt bu savaş bittikten sonra ordunuzu sınıra getirin, hazırlayın ve Brittany'ye dalın. Burada ben neden Brittany'ye dalıyorum arkadaşlar? Normalde bakın Provence'la Papa genelde rival oluyor. Rival oldukları zaman da Papa Provence'ı excommunicate ediyor ve excommunicate ettiği zaman %50 az aggressive expansion'a Provence'ın hepsini yiyebiliyorsunuz.
Papa bunu yapmadı benim oyunumda. O yüzden ben Provence'a dalmayacağım. Çünkü hala yapabilir. Ne yapıyorum? Brittany'ye dalacağım. Bu arada sizden ricam lütfen şuradaki kaleyi, şu Charles'taki kaleyi silin. Veya Caen'dekini silin. Çünkü buralar düzlük abi. O yüzden hani burada kale olmasının pek bir mantığı yok. Ve buralara estate yapın arkadaşlar. Çünkü sizin core'unuz olduğu için herhangi bir bedel dahi ödemeyeceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi Brittany'nin bayağı bir ally'ı var. Ama hepsi de çok güçsüz ülkeler zaten. O yüzden direkt ben savaşımı açıyorum. Çok kolay bir şekilde siz de savaşı kazanacaksınızdır büyük ihtimalle. Şöyle subjectlerinizi siege'e koymayı unutmayın. Küçük ülkeleri onlar kendileri işgal edebilirler. Şöyle Portekiz'i tekrardan işgal ettim. Çok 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 kolay bir carpet siege'le 100 dukat daha aldık Portekiz'den. Bu şekilde zaten Fransa bölgesinde zengin oluyorsunuz. Savaş ekonomisiyle bu Fransa ile bile yaşayabiliyorsunuz. Hemen hızlıca küçük ally'larını savaştan çıkartıp bu Brittany savaşını da bitirelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Brittany'yi biraz zorladıktan sonra zaten barışı kabul edecektir. Burada iki seçeneğiniz var. Ya bütün Brittany'yi vasal olarak alabilirsiniz ya da hepsini tek tek yiyebilirsiniz şöyle göreceğiniz gibi. Benim burada tavsiyem vasal yapmanız Brittany'yi. Neden? Çünkü gerçekten Aggressive Expansion oyunun başında özellikle çok önemli. Ve bu toprakları almak size çok agresif diye mal olacak. Onun yerine sadece vasal almanız yeterli. Zaten Mission Tier'den de bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ve alabildiğimiz kadar para aldık. Ve Brittany'yi vasal aldık. Şu an yeterli olacaktır. Hemen bununla ilişki geliştirin. Zaten çok kolay bir şekilde ilişki geliştirecektir. Vasal için ödediğimiz puanı da zaten görev ağacı bize geri veriyor. O yüzden herhangi bir sorun yok. Sadece bir tane şeyi aşıyorsunuz. Onda da bence Castile'den vazgeçebilirsiniz. Tabi istiyorsanız eğer. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Castile buradaki Granada savaşını bitirdi. Castile boşta olduğu için şu anda ne yapacağız arkadaşlar? Castile kullanarak bir savaşa gireceğiz. Ben dediğim gibi Aragon'a yine saldıracağım. Şöyle, eğer sizde Litvanya PU'lu bırakabildiyse, bu da nasıl oluyor arkadaşlar? Polonya Litvanya PU aldıysa büyük ihtimalle alır bu arada. Alırsa ne yapıyorsunuz? Aragon'u rival olarak seçiyorsunuz ve direkt ona giriyorsunuz. Ama benim oyunumda öyle bir şey olmadığı için ben yine de Aragon'a gireceğim. Neden? Çünkü Avusturya savaşa gelecek ve Avusturya'dan humiliate alacağım. Çünkü o benim rival'ım. Şöyle ordu masraflarını açıyorsunuz, fullüyorsunuz. Bu arada ben Free Company'yi aldım. Siz de kesinlikle alın. Her savaşta ihtiyacınız olacak. Zaten durmadan savaşıyoruz. Şöyle bütün ordularımızı sınırlara getirelim. Birini Avusturya sınırına, bir tanesini de burada Aragon sınırına getiriyorum. Aragon zaten savaşta şu an Napoli ile. Gayet kolay olacak aslında bizim için savaş. Şöyle Kastil'deki diplomatımızı çektik. Aybaşı geldi. Şöyle direkt savaşımızı açıyoruz. Avusturya'yı tabii ki de kabul etmeyin bu arada. Yoksa patlarsınız. Burada Ruslarını seçelim.
Savaşımızı başlatalım. Şöyle bu adamı koyabiliriz abi. Tamamdır. Bu savaş da benim tahminimce kolay olacaktır. Burada yapacağınız tek şey bu arada Viyana'ya gitmek abi. Viyana'yı aldıktan sonra şurayı işgal ettiğinizde Avusturya zaten savaştan çıkacaktır. Sizin Humiliate Rival CB'nize. Ve arkadaşlar, beklediğim bir şey daha oldu. Provence excommunicate edildi. Zaten size söylediğim gibi büyük ihtimalle bu yaşanacak bir şeydir. Kralı ölebilir. Hani öyle bir durum var. Böyle bir durumdan korunmak için bence savaşınızı direkt açın. Başka bir savaşta olsanız dahi. Neden? Tekrar söyleyeyim. Kralı ölürse arkadaşlar sizin için çok kötü olur. Ve biz bu CB'yi kaybetmek istemiyoruz. O yüzden siz direkt savaşınızı açın. Zaten çok kolay olacaktır. <laughs> Portekiz yine savaşa geldi bu arada. Portekiz biz kime saldıracaksak dost alıyor. Yapacak bir şey yok. Portekiz'i yine döveriz. Bu savaşların hepsini büyük ihtimalle çok kolay bir şekilde kazanırsınız zaten. Şöyle gördüğünüz gibi bu arada Viyana'yı düşürdük. Avusturya'ya doğru da ilerliyoruz. Şöyle Avusturyalıları zaten birazcık zorladığınız zaman size Humiliate'i vereceklerdir. Humiliate'imizi de aldık. Şu an tamamen Provence Savaşı'na odaklanabiliriz. Buradaki ordularınızı da zaten çekebilirsiniz Avusturya'daki. Şöyle çekelim hepsini. Bu arada arkadaşlar idea slotumuz açıldı. Bu tamamen oynadığınız oyuna bağlı. Eğer hani single player ve multiplayer olarak değişir. Multiplayer oynuyorsanız kesinlikle quantity alın. Single player'da da yine nasıl oynadığınıza bağlı aslında. Çok agresif bir oyun tarzı sergiliyorsanız arkadaşlar alabileceğiniz idea burada benim tavsiyem diplomatik idea. Ama eğer diyorsanız çok agresif gitmiyorum, hani biraz daha stabil gideceğim, quantity de alabilirsiniz. Veya ekonomik de alabilirsiniz. Neden? Çünkü bu bölgeler development basmak için çok güzel bölgeler. Şöyle gördüğünüz gibi full farmland ve grassland. Hani ikisinden birini alın. Admin idea'yı bile alabilirsiniz, unutmayın. Çünkü gerçekten Fransa her şey için uygun bir ülke. Şöyle bu arada bu savaşı daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Kastil'e verebildiğiniz kadar toprak verin. Şöyle 3 toprak verdim. Kendim için bir tane toprak aldım. Başka da hiçbir şey almadım. Buradan War Rep de aldım. Saçma sapan ally'larını, Avusturya ally'larını da bozdum. Ve savaşı böyle bitirdim. Kastilya da mutlu, ben de mutluyum. Buradan da Katalonya'yı çıkartacağız bu arada eğer bilmiyorsanız. Hatta burayı Concentrate Development yapın önce bir tur. Katalonya'yı daha sonra çıkartırsınız. Bu arada bu savaşımıza şu Burgundy'yi de çağırabiliyoruz. Burgundy'yi de çağıralım. Neden Burgundy'yi çağırıyoruz? Onu da sorabilirsiniz. Arkadaşlar bu savaşta Burgundy'ye de toprak vereceğiz. Neden Burgundy'ye toprak veriyoruz? Çünkü oyun başı ben size ne dedim? Burgundy ally'ınız olana kadar Burgundy'yi bırakmayın. Çünkü o size PU olarak düşecek ve şu an Burgundy'de gördüğünüz bütün topraklar zaten bizim olacak. O yüzden şu an Burgundy'ye verebildiğiniz kadar toprak verin. Bu şekilde aggressive expansion'da yememiş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size en güzel Provence Barış Anlaşması'nı gösteriyorum. Benim gözümdeki en güzel barış anlaşması bu. Burada iki tane toprak Burgundy'ye verdik. Neden? Çünkü Aggressive Expansion bu sefer Burgundy'ye gidecek. Daha sonra kendimize de arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 3 tane toprak aldık. İsterseniz kendinize full toprak verebilirsiniz. Ama Burgundy'ye toprak vermeniz de çok mahsuru yok açıkçası. Hani evet, yarı Aggressive Expansion alıyorsunuz ama hala Aggressive Expansion alıyorsunuz. Şu an biz hala toprak almaya çok müsaitiz mesela bu şekilde anlaştığımız için.
Onun dışında anlaşsaydık yine çok beklememiz gerekecekti ama biz şu an istediğimiz her ülkeye saldırabiliriz. Şöyle Rönesans geldi arkadaşlar. Hemen Rönesans'ımızı alalım. Rönesans'ı aldıktan sonra zaten derken Heir'ımız öldü. Yeni Heir'ımız 4-3-2. <laughs> Galiba yanlış değilsem bu oyunun başındaki Heir'la aynı Heir geldi. Şans tabii ki de. Bu bu arada iyi bir Heir değil arkadaşlar. İyi bir Heir değil yani. Bunu öldürebiliyorsanız öldürün. Hatta ben öldüreceğim. Çünkü ya en kötü toplamı 10 olan bir kral yönetsin arkadaşlar. Mesela şu 10 toplamı. Yani siz de ona çok dikkat edin lütfen. Bu arada arkadaşlar ufak bir taktik veriyorum size. Burgundy ile mesela ne yapabilirsiniz? Trust'ınızı elinin üzerine çıkartabilirsiniz favor'larınız sayesinde ki ben çıkarttım bunu. Daha sonra Reduce Opinion deyin ve Avusturya ile Reduce Opinion yaptırın. Bu ona eksi 100 ilişki getirecek Avusturya ile arasında. Bu ne katacak arkadaşlar? Burgundy'nin kralı öldüğü zaman %99 bizi seçmesini sağlayacak bu şekilde. Ve arkadaşlar bahsettiğim şey oldu. Burgundy bize PU düştü. Bu PU düşme işleminde direkt size bildirim geliyor. Bir sürü bildirim geliyor Burgundy'nin eventi olduğuna dair. Ve bu eventte yüksek ihtimalle, bakın tekrar söylüyorum, yüksek ihtimalle ilişkinizin yukarı olmasından dolayı sizi seçecektir Burgundy. Eğer sizi seçmezse iki seçeneği daha var. Avusturya'yı seçebilir. Bu birinci opsiyon. İkinci opsiyon da kendi başına bağımsız kalabilir. İki durumda da tekrardan ona PU kazanıyorsunuz zaten. PU sebebi kazanıyorsunuz. Bu şekilde Burgundy'yi geri alırsınız. Zaten şu an gördüğünüz gibi baya büyük, baya baya büyük sınırlarımız var. Ha, ayrıyetten bu arada arkadaşlar, böyle eventimiz de geldi bu arada. Ayrıyetten buraların hepsinde korunuz da oluyor. Ya eğer atıyorum Avusturya Burgundy'yi aldı, en kötü Burgundy'yi almasınız bile şu korularınızı geri alabilirsiniz. Gayet kolay oluyor. Burada arkadaşlar yine ufak bir şeyden bahsedeceğim. Oraya kadar uzar mı bilmiyorum rehber. Bir düşes var Burgundy'de. O düşes öldüğü zaman arkadaşlar bütün Burgundy direkt size inherit oluyor. Bu genelde olmayan bir şey EU4'te. Bir eventte, sadece bir eventte bütün Burgundy toprakları sizin tek toprağınız olacak. Zaten bu aşamadan sonrası o çok kolay. Yıl 1460 oldu daha. 1460'da bu kadar sınırlara ulaştık. Ki dediğim gibi bu agresif olmayan Fransa oyunumuzdu. Agresif olan Fransa oyunumu izlemek istiyorsanız da tekrar söylüyorum. Ya Twitch kanalıma gidebilirsiniz ya da YouTube'da video hali varsa açıklama kısmına koyarım. İsterseniz burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bundan sonraki ufak ufak şeylerinizden bahsedeyim. Bundan sonra Almanya'ya ilerlemenizin pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Roma'yı restore edebilirsiniz. Onun için ne yapacaksınız? Direkt İtalya'ya yürüyün. Bir sürü claim'iniz olacak. Bir sürü personal union CB'niz olacak. Daha sonra İberya'ya bekleyin abi. İberya'yı neden bekletiyorum? Çünkü İspanya'da CB'yi kazandığınız zaman personal union'u direkt İspanya'yı personal union yaparsınız. Zaten o büyük ihtimalle bütün İberya'yı fethetmiş olur o sırada.
Hem İberya'yı hem İtalya'yı aldıktan sonra zaten bir tek Balkanlar ve Anadolu kalıyor. Osmanlı'yı dönmeniz bence bu sınırlarla çok kolay olacaktır. Ben İngiltere'ye burada çıkmadım. İngiltere'ye çıkmak çok kolay. Dediğim gibi şuraya bir tane dockyard inşa ediyorsunuz zaten en basitinden. Bir sürü size büyük gemi veriyor. O büyük gemilerle bile İngiltere'ye çıkabilirsiniz. Yani bundan sonra oyun çok kolay. Oyunun bu evresinde büyük ihtimal birinci Great Power falanızdır. Yani tabii ki de Ming'den sonra ki daha Burgundy'yi annexleyeceğiz çok kısa bir tarihte. Max Manpower'ınız 73.000. Daha sonra income'ınız da çok güzel ki bu arada ana trade node'unuzu English Channel'a çekmeyi de unutmayın diyeyim. Videoyu da isterseniz burada bitirelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Fransa benim oyunda en güçlü gördüğüm ülkelerden bir tanesi. Gerek ideaları olsun, gerek oyundaki pozisyonu olsun ve çok güçlü başlangıcı olsun. Şu Elan'ı %20 morali ve Age of Absolutism çağındaki %20 Landfire Damage bonusu derken arkadaşlar bu çok iyi. Bu arada en son şurayı da göstereyim. Burada biz gördüğünüz gibi bir sürü görev açtık. Burada bu arada Pillage Capital yaparak şu görevi de tamamlayabilirsiniz. Her neyse, bunu tamamladıktan sonra tabii ki de alacağınız görev Aggressive Expansion görevi olsun. Çünkü en büyük problemimiz Aggressive Expansion ve Governing Capacity olacak. Governing Capacity'yi ne yapacaksınız? Buradaki bütün toprakları arkadaşlar Concentrate Development yapacaksınız. Çünkü sizin Governing Capacity probleminiz var deyip videoyu burada sonlandıralım. Bu tarz başlangıç rehberlerinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.